Üf, yine şarja takmayı unuttu bu kesin bunu. Günaydın. Biliyorum. Çünkü sen Yasemin'e aşıksın. Demir.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Bakıyorum.
Oğlum ne yapıyorsun? Taştı su her yere.
Allah kahretmesin ya. Allah bak.
Hay Allah seni.
Terliğim ıslandı ya.
Ay üf.
Dur dur tam ben şey.
Pis ya aman.
Ne çarptım be?
Çarparım ben. Of. Benim voltajım yüksek oğlum. Hem sen niye öyle dalıp gidiyorsun ki? Aşık mısın nesin?
Aşığım. Şimdiden çok özledim Sevda'yı. Hani yani o şimdi burada olsa benim suyumu koyar, çayımı yapar, kahvemi yapar. Bir de ekmeğime yağ bal sürer böyle geçer karşıma beklerdi.
Bugün ekmeğine yağ bal süren, yarın ocağına incir ağacı diker benden söylemesi.
Ah Sevda, ah. Şuramda ince bir sızı kaldı vallahi ya. Şöyle.
Oğlum ne arabesksiniz ha siz? Biri aşkını kalbine gömer, öbürü kafasını yaran taşı saklar. Nesiniz siz? En uyumlu gerzek çift misiniz?
Kimse sana böyle şeyler yapmıyor diye mi kıskanıyorsun yoksa normali mi bu?
Hayt! Allah Allah! Ben istesem bırak bir bardak su taşırmayı, baraj patlattırırım da istemiyorum.
Tamam ya kapatalım zaten bu bahsi ben sana söyleyeyim. Gerek yok yani böyle şeyleri konuşmaya.
Bence de.
Sevda da yani gitti iyi oldu ben söyleyeyim. Bana inceden darlaklık sirayet etmeye başlamıştı yani.
Vallahi bir şey değil mi? Ucuz atlattın ha. Bunun gibi tipler böyle bir sardı mı sittin sene bırakmaz.
Çok şükür.
Demir. Şu evlilik cüzdanı meselesi kafama çok takılıyor. Onu sen mi yaptın?
Yok kızım ben nasıl yapacağım hayalcim öyle şey ya yok ne bileyim.
Nasıl oldu o zaman? Sonunda Rabbim halimize acıdı mı? Ha? Hikmetinden sual olmaz bir şekilde ol dedi ve oldu mu?
Yani ben sadece aracı oldum diyelim.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Var yani bizim de kendimize göre inceden bir çevremiz ne diyeyim.
Neden yaptın?
Yani yaptım. Çünkü yapmasam şimdi bedavadan bir ton tantana çıkacak. Ona bunu anlat, şuna şunu anlat falan filan derken dedim ki çıkmasın. Biz dedim dalgamıza bakalım yani.
Öyle olsun.
Kim arıyor sen?
Ateşi.
Telefonu kapalı.
Yukarıda değil mi? Kaçırdın değil mi kocanı? Dır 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 dır. O kadar çeneye koca mı dayanır ya? Sana yemin ediyorum var ya, saniyede yirmi tane böyle fırr diye kelime çıkıyor lan. yirmi fırr. Gülmüyor bana ya.
Günaydın.
Günaydın.
Heh. Huzurlu aile kahvaltım on dakika sürdü.
Süheyla.
Hmm.
Günaydın kızım, gel otur.
Yok Celal amcacığım, ben oturmayayım. Ateşi gördünüz mü diye soracaktım. Hani siz buradayken falan çıkmış olabilir mi?
Yok kızım, biz görmedik.
Ateş yok mu?
Bunlar da karı koca olacak da birbirlerine sahip çıkacaklar. Kocasının nerede olduğunu bilmiyor. Ah, bizim zamanımızda öyle miydi?
Sizin zamanınız geçti anneciğim. Yapacak bir şey yok ya.
Saadet Hanım teyzeciğim, uyandığımda Ateş yanımda yoktu. Acaba siz gördünüz mü diye soruyorum. Dün akşam yaşananlardan sonra öfkeyle bir şey yapmasından korkuyorum.
Ne yapacak canım? Yani yapmaz değil mi öyle bir şey?
Ya ne yapacak ki Allah aşkına? Ateş olsa ki ateş cürmüm kadar yer... Hani her espri komik olmak durumunda olmuyor. Bazen de böyle.
Komikti bence.
Eyvallah enişte. Ya Hilmi Usta'nın dükkanındadır o, konti garanti yok.
Kahvaltı da yapardı ama kimseyi görmeyecek kadar erken çıktıysa. Ben bir Gülriz Hanım'ı arayayım. Birisi benim için Ateşi aramaya devam edebilir mi?
Arıyorum ben.
Ya gerçek aşksan?